Herkese merhaba. Ee, bu videomda bu yani bu aslında ilk videom. Yani bu yüzden aşırı heyecanlıyım. Ee, videoya belki onuncu kez başlıyorum, hiçbir fikrim yok. <laughs> Ee, bu videomda yap-, yapmak istediğim şeyleri anlatmak istiyorum. Ee, para biriktirme challenge'ları beş liralık, on liralık, yüz liralık, elli liralık, yirmi liralık, belki iki yüz liralık. Ya da her gün, her hafta bir T L, bir T L arttırdığım, bir, bir, ha, birinci hafta bir T L, ikinci hafta iki T L şeklinde arttırdığım, yüz haftaya kadar bu şekilde devam ettirdiğim bir challenge olabilir. Ee, birikim kumbaraları var. Onlardan yapabilirim. Bunu yaptıktan sonra açabilirim ve hep beraber bunun videosunu, bunun videosunu yayınlayarak, e, bunun videosunu yayınlayarak yani hep beraber siz izleyebilirsiniz. Hem fikir olmuş olur, para biriktirmenize yardımcı olmuş olabilirim. Ee, yakın zamanda kargodan gelecek olan bir tane birikim cüzdanı aldım. Böyle yani birikim cüzdanı dediğime bakmayın. Aslında, e, paranızı böyle nasıl desem, mesela haftalık harçlığınız ya da haftalık olarak kendinize ayırdığınız bir para var. Yani aylık maaşınızı alıyorsunuz, dört dörtte bölüyorsunuz. Haftalık olarak harcamalarınızı yapacağınız bir cüzdan diyebilirim. Ya da isterseniz aylık da yapabilirsiniz. Yani bu videoyu gören aslında daha çok bu sistemi biliyordur ama yani Türkler olarak bu konsepte sanırım ilk video yapacak olan benim. Yani yabancılardan görüp Türklerin de yaptığını pek görmedim. Yani özellikle bu cüzdandan aldıklarını görmedim. Ee, bu yüzden yani yapanlar gördüm evet ama yani Türk T L'si, T L ile yapanları görmedim. Almanya'dan yapanları gördüm sadece. Yani, e, ben şu anda bir öğrenci olduğum için so, bu birkaç ay yani altı ay yedi ay kadar süre, e, normal bir öğrenci harçlığıyla yapacağım. E, on ikinci sınıfa geçtiğim staja gittiğim için, e, aylık bir miktar para kazanmış olacağım için o, o parayla da, e, çalışan bir insanın haftalık ya, ama parasını, aylık parasını ayırabilirim. Yani, yani, e, demek istediğim, ben bu kadar harcama yapıyorum. Siz de bu kadar harcama yapabilirsiniz. Anam, kameraya çarptım. <laughs> Yani göstermek için küçük kardeşlerim eğer çoğunlukta olursa onlara özel videolar daha çok gelebilir. Yani yaşıtlarımla birlikte de gelebilir. Bilmiyorum. Yani ilk videom olduğu için <laughs> aşırı heyecanlandım.
Yani sizin videoyu keşfettiyseniz eğer ve buraya kadar izlediyseniz eğer teşekkür ederim. Eğer istediğiniz böyle birikim konsepti olur, cüzdanla ilgili sorular olur, Ee, videonun yorumları kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.